Colette ünlü bir mağazada tezgahtar olarak çalışmaktadır. İşini severek yapan Colette aynı zamanda koleksiyonculuk hobisi ile de ilgilenmektedir. Sevdiği eşyaları toplayıp evinin en güzel yerinde sergilemekten ve zaman zaman onlarla oynamaktan büyük zevk alır. Gel zaman git zaman sonra Colette'in bu hobisi değişmeye başlar ve artık toplama isteği kötü bir boyut alır. Mağazaya gelen müşterilerin kişisel eşyalarını gizlice almaya, hatta daha da ileri giderek mağazadaki ürünleri de zimmetine geçirmeye başlar. Bir gün mağaza müdürü bu durumdan şüphelenir ve Colette'in güvenlik kamerası kayıtlarına bakmaya karar verir ve gördükleri şok edicidir. Colette süper gücünü kullanarak birçok eşyayı gizlice alıp evine götürmektedir. Müdür derhal polisi arar ve durumu haber verir. Ancak polis o sırada ünlü YouTuber'ların videosunu izlemekle meşguldür ve ihbarı unutur. Colette müdürün bu ihbarını sezer ve oradan süperinin ve aksesuarının yardımıyla kaçar. Bir süre evinde saklanan ve koleksiyonculuk işini askıya alan Colette, geçim sıkıntısının baş göstermesi sebebiyle tekrar iş aramaya başlamak zorunda kalır. Birçok mağaza ile görüşür ancak anlaşma sağlayamayınca iş başvurularından bir sonuç çıkmaz. Colette artık beş parasızdır ve düşük bir maaşta olsa kabul etmeye hazırdır. Bir gün yolu dünyanın en eğlenceli ve rüyaların gerçekleştiği yer olan Star Park isimli mekana düşer. Kapıdan girişte Gift Shop isimli bir dükkan gözüne çarpar. Hemen dükkana gider. Tezgahtar olduğunu ve iş aradığını söyler. Dükkanın sahibi Emz'dir ve Colette ile kısa bir görüşme yaptıktan sonra onu işe alır. Colette artık işsiz değildir ve dünyanın en eğlenceli parkında çalışmaya başlamıştır. Kısa bir süre sonra Piper ve Spike dükkana gelir ve diğer Brawler arkadaşları için hediye almak istediklerini söylerler. Piper ve Spike'ı gören Colette onlardan çok etkilenir ve hayranlık beslemeye başlar. Aklına acaba onlar gibi olabilir miyim fikri gelir. Günlerden bir gün efsane aşıklar Shelly ve Colt babaları Bull için bir hediye almak üzere dükkana geldiğinde Colette ihtişamlı görüntüleri karşısında kendisini tutamaz. Brawler'lara beslediği hayranlık günden güne artar ve içindeki kötü duygular tekrar açığa çıkar. Artık onların birer eşyalarını almak ve koleksiyonuna katmak istemektedir.
Bir gün Colette hain bir plan yapar. Tek amacı dükkana gelen brawlerların eşyalarını almak ve onları yeni aldığı kitabında saklamaktır. Vakit kaybetmeden planını uygulamaya başlar. Karşısına Nita çıkar ve süper gücünü kullanarak bir anda Nita'nın yanına gider ve ayı pençesi şeklindeki kolyesini çalar. Aynı hızla geri döner ve elindeki kitaba kolyeyi yerleştirir. O kadar hızlıdır ki Nita bunu anlamaz bile. İlk kötülüğünü yapan Colette hızını alamaz ve diğer brawlerların da eşyalarını tek tek çalarak kitabına yerleştirir. Bir müddet sonra tüm brawlerlar bir şeylerin olduğunun farkına varır ve olayı araştırırlar. Şerif Colt, sevgilisi Shelly ve babası Bull ile beraber ipuçlarını araştırır ve sonunda hırsızlığın Colette tarafından yapıldığını çözerler. Gift Shop isimli hediye dükkanına giderler ve Colette'i yakalarlar. Şerif Colt, Colette'e kelepçeyi takar ve onu karakola götürür. Sorgulama işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilir ancak mahkemede hakim Colette'in akli dengesinin yerinde olmadığına karar verir ve onu rehabilitasyon merkezine yollar. Colette hem hırsız hem de deli damgası yemiştir ve önünde uzun bir tedavi süresi vardır. Nihayet Star Park'taki hırsızlık olayları bitmiş ve tüm brawlerlar huzura kavuşmuştur.